Herkes bu beraber bu birlikte bu hafta çekiyoruz ama çakmasını da çekiyoruz gördüğünüz gibi. Burada yeniler gelmiş. Bakın bu benim şey. Ee, diğer telefondaki hesap. Annemin telefonundaki hesap. Buradan Switch'le oynayacağım. Gördüğünüz gibi çakma her şeyiniz var. Zaten o elmasınız var gördüğünüz gibi. Şu karakterlerin kostümler falan da var. Ama balon ve Edgar ve Alvaras yok. Çünkü o onun onlu bir mod var. Yani onun olduğu bir mod var. Ee, nasıl desem? Bak Yani çok hata var oyunda. O yüzden onu çekmedim. O da bende var. Şimdi zaten bu videoya 5 like gelirse bunun indirmesini göstereceğim. Nasıl indiriliyor onu göstereceğim. <laughs> Pardon arkadaşlar özür dilerim. Ve emojiler de sınırsız. Eğer yani istediğiniz emojiyi seçebiliyorsunuz. Ama kanlıklarla o yok işte. Ondan üzüldüm ben. Evet şimdi şu kutuları alalım. Carl benim yerime kutuyu aldı. Neyse. Ayı. Yalnız ölüyordum. Abi ışınlanma sayesinde kaçtım. Gel gel takım. Takım takım. Lan takım takım dedik iyi ki değil mi hayır ya hayır ya öldüm ya neyse 5 kufa aldık bir seçeceğim yani gördüğünüz gibi bibi hatta gerçek vasıtası mı çeksek gerçek vasıtası çekiyorum gençler Dudu, gerçek bu hafta sonu yok. Lan şarj olsana şarj olmuyor. Abi şarj olmuyor. Şarj dolanmış. Şimdi oluyor mu? Olmuyor. Neyse. Videoyu durdurup geçiyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi geldim. Şimdi oyuna geliyoruz gördüğünüz gibi. Süper Bakın burada her şey var. Yeni bu çakması değil. Gerçeği. Ve gerçeğinde size bir sürprizim var. 10.000 kupa oldum. 10.000 kupa oldum. Ve gördüğünüz gibi o karakter bana çıktı gençler. Bu karakter bana çıktı işte. Bu karakter çıktı. Genelde şapkalı ile oynuyorum. Bu karakter çıktı işte bana. Bu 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 bu. Emek oldu gençler. Hiç oyun başlıkla yaptım. Asa yıldız ilk gittim. Bu bir mega vardı. Ben açtım hepsini. Mega kutu açtım. Ee, Esma açtı kardeşim, küçük kardeşim. Açtı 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 açtı. Sonra dedim ki abla sen bas. Ablam bir bastı gençler. Daha bilmiyorduk Herkesin kapa gözü kapalı. elimizde tutuyoruz şu kartı. Altı yazan yere şöyle. Ee, ablam bir bastı. Baktık ki mortis çıktı. Ondan sonra işte bir tane büyük kutu açtık. Bu çıktı büyük kutudan da. Gözü gibi bağlı şerbet. İki aksesuar da var bunun. Bir mortis oynayalım. Zaten 15 bir altı gele gelmez. Bakın. 9500 kupa oldum, mortis çıktı sonra ee, burada kod yaptık birbirimize kodu kimse gömersin 9900 kupa oldum 300 kupa mortis yaptım 10.000 kupa oldum ve bütün karakterlerim 15 ve eski kameralar dedim Bu, pro yine lider evet, evet hemen, hemen tek satlaşmaya girelim daha bir seviye gençler gördüğünüz gibi bir seviye ama 300 kupa ya, boba pro yapmış yani Video işte oldu. Bu videoyu ayrıca çekmek çok isterim ama e, şu anda aydına alsam bile ses gelmez. Kanka olsana bana. Bu arada teşekkürler. Aldım mu sen bunu? Mermi. Yum. Abi küp bu aldığını. Çıkma. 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 Aa, çıkma. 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 Evet herkes bir kaçıyor birden ki bu adam. Oha kübayı aldı. What? Sen mi kübayı almak? Ya o benim yanımda. Mahdis. Hayır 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 hayır. Neyse 5 kupa aldık. şimdi ne yapalım? Gördüğünüz gibi ne hani zaten? Pro falan oynayalım bence. Ya da görev yapsak. Bakalım. Abi görev yapalım. Abi görev. Şimdi en çok görevimiz 8 maç 10 kez. Şöyle yani. Gül. Ballı şerbet mi? Bu derseniz ilk ballı şerbet oynayalım. Tekrar oynayalım arkadaşlar 10 kere. Yani 10 maç içinde 8 maçı kazanmam lazım. E toplamda da 250, 750, 850 verir Güm. Hayır ya. Gençler taraf şöyle atacağım. Çünkü gol atamasınlar diye. Oh, o helal tik oynuyor adamı. Şöyle yani gençler. Aa bir de bana bu çıkmıştı. direkt direkt dürük. Hızlı giriş. Bana şu şey çıkmıştı. Diğer sezondan. Gel kanka. Güm. Güm. <laughs> yavaş yavaş. Güzel yere koymuşum bence. Ve bu çıktı Lozay paketinden bana. Al Güm. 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 At, at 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 Hadi koçum hadi koçum atarsın. Yani direkt hızlı. Hızlı bitireyim. 17 artık bir yine yalnız bu arada. Ve 850 jetonda da 850 350 ise o ayda 500 yani bir de şey gibi yaptık oynayamıyorum he şöyle koyacağım bir dakika abicim abicim saygılar yum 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 güçlü atış gitti bak çok sinirlendim şu anda sürekli atışlara bak bakmak istiyorum ama Adamıyla. Adam ile. Adam vallahi ile. Tutun, tutun onu. Onu tutun, onu tutun, onu tutun. Yaz adamda şey olması çok kötü oldu ya. Vallahi. Yuf, yuf, yuf. Ne? Altı canlı. Şimdi bir de video. Video. Ha tamam oh mis Yalnız benim bu kupalara çok ihtiyacım var kanka 10.000 kupa olmak kolay değil ha Valla Yani sizin gibi botlarla 10.000 kupa olunmuyor Gerçek oyuncularla oynuyoruz Helal Tamam Şimdi kimse gol atamadı Bir dakika sonra şey var Hayır Ay ay anne ettiğim şey. Yani Müslüman ayı salarsanız ölürsünüz. Mahvolursunuz. Güm, güm. Abi ya birinin canlı böyle çoğaltsalar bir 5000 6000 yapsalar bir efsane mi olur? O derecede. Bir de 3 tane mermi olsa bir efsane mi olur? Ya da mortis mermisine hızlı yapsalar. Ayı salmayın artık ya. Ayı buluyor mu? Ha? Şu ayı olursa kanka. Hayırdır? Mahvolursunuz ha. Mahvolursunuz. Gül. Gül. Ay yavaşla. Atma. Helal. Tutun. Helal. Hadi. Geldim. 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 Sıkıntı yok. Hayır. Vallahi bizim adammış. Bizim adammış. Bizim adammış. Bizim adammış. Güm, güm. Hadi bismillah. Adamlar kalesine doğru, doğru Uzaklaştı topu. Bu tin gerekirse. He, şimdi açık alan bitti Şu bir. Oo! Ho! Bo -bo yaptı yine yapacağını. Bu gördünüz mü be? Adamı nasıl öldürdüm? Adamın hala aklı şaştı. Adam şu an nasıl öldüm derdim de. Adam oyunu bırakmış nasıl öldüm derdim de. Ölme ha, ölme ha. Attık. Ne? Ya hayır ya. Video 10 dakikada tamamlamıyor. Bu videodan sonra kese kese, kese kasmak arkasına katayım mı? Umut yine yaptığı gibi. Tuttum. Tuttum. Vallahi billahi tuttum. Vallahi billahi tuttum. Sen öl. Sıra ne? Hadi, hadi atarız, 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 atarız. At, at. Attık. Hayır, hayır. Atamadık ya. Neyse. Görüşürüz. Bu videoda da bitti. Bay bay.